Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz dostlarım? Bugün efsanevi bir oyun oynayacağız ve bu oyunda arkadaşlar bakın bu canavarları öldür, şifreleri düşecek ve bu şifrelerden arkadaşlar biz de buradaki kilitli gördüğünüz gibi gizli geçitleri açacağız arkadaşlar ve bu gizli geçitlerin içinden efsanevi araçlar çıkacak arkadaşlar. Uçak mesela, savaş tankı, savaş uçağı, sonra dostlarım ne olabilir? Silahlı araçlar, böyle güzel silahlı araçlar falan çıkacak arkadaşlar. Spor araba da çıkabilir. Tamamen karışık şeyler çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 4 tane var ve 4 tane de yarışmacı var arkadaşlar. Şimdi dostlarım buradaki canavarları, çıkan canavarları öldürüyoruz. İçinden şifre çıkıyor. Buradaki şifreye girip açıyoruz arkadaşlar. Sonra bu canavarlara savaşmak için zırhlarımız var. Tabi buradan çıkıyor arkadaşlar. Buraya tıklayacağız. Rastgele bir zırh verecek. Silahlarımız da keza öyle. Arkadaşlar böyle bir oyunumuz var. Şimdi bu oyuna başlamadan önce dostlarım sizce buradaki kapıları kim açamayacak arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Tahmininizi edin. Zengin mi açamayacak buradaki gizli kapıları, şifreyi bulup açamayacak arkadaşlar? Yoksa Enes mi? Örümcek kız mı? Yoksa fakir mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Bu arada kanalımıza abone olup video like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yorumla yaparsanız otomatikman Brawl Pass çekişine katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi dostlarım hızlıca bakın buradaki canavarlara tıklamadan önce ilk önce zırhımıza bakalım ne geldi. Güzel. Exo yazan arkadaşlar. Exo diye bir şey çıktı. Ve böyle de bir silahımız var arkadaşlar. Şimdi hızlıca zırhlarımızın diğer parçalarını alalım. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar şimdi bir de başka bunun neymiş? 12. Ha şu. Bu pompalı mıymış? Ana bu pompalıymış sanırım. Şöyle dolduralım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada da canavarımızı çıkaralım ve inşallah güzel bir yer açarız arkadaşlar. Şimdi evet açtık bakalım. Uy bu ne be? Deve bakın. Öl bakalım. Öl bakalım. Aa tek tek mi atıyor? Çok kötü. Öl bakalım. Böyle arkadaşlar bu ne ya? En kötü silah geldi sanırım. Ah içinden çıktı mı? Nerede? Nerede? Hah bulduk, bir an kaybettik diye çok korktum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane şifre çıktı. 5433 diye arkadaşlar. Şimdi bunu deneyelim. 5433 kırmızı yandı, olmadı. Peki bunu diyelim 5433. Bunu yazdık. Bu da olmadı. Hadi bakalım 5433. Ah bu yeşil oldu işte. Arkadaşlar bulduk. Şimdi hadi bakalım açalım şunu be. Evet açıldı. Ah işte burada. Sandık burada. Arkadaşlar şu sandığı alalım. Şimdi şuradan bir çıkalım dışarıya. Hop. Ve hadi bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Arkadaş ah şöyle açtık bakalım. Bu neymiş?
Ona kocaman iki katlı otobüs çıktı. <laughs> Bunu ne yapacaksam nereye koyayım? Garajıma bile sığmaz. İki katlı otobüs. Oha! Şuna bakın. Bir dakika, bir tane benzin koyalım. Şöyle. O hepsini mi koyuyoruz? Yok, ben buna benzin falan koymam. Bunu at, bunu dursun arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım. Bu neymiş? Bu nasıl bir araç? Oo, bu ne? Güzel. Arkadaşlar şimdi bak bunun içine mermilerimiz yok ki. Neyse durun. Bari benzinimizi dolduralım arkadaşlar. Şöyle. Oo, çok güzel. Çekilin bakalım çocuklar. Bunu garaja götürüyorum ben. Of be, çok güzel arkadaşlar, silahlı bir aracımız oldu. Gördüğünüz gibi silahlı araçtan bahsederken bunlar gibi bir şey bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi burada dursun. Sen burada dur bakalım. Evet dostlarım, şimdi sıra kimde? Sıra Enes'te olsun bakalım. Ben şunları çıkarayım arkadaşlar. Hop.
Bakalım o uçak benim olacak arkadaşlar, göreceksin. Şimdi hadi bakalım şansımıza ne çıkacak arkadaşlar. Evet, zırhımız komando zırhı. Evet, silahımız bu ne ya, güzel gibi ama hadi bakalım bunun mermisi neymiş? 32 tane. Heh, şundan herhalde hafif makineli bir silahımız var arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir. Güzel bakın. Oo tamam. Şimdi zırhımızı da alalım. Şöyle komandolarını da giyelim arkadaşlar. Oo güzel. Tamam. Şimdi canavarımızı çağıralım bakalım arkadaşlar ve inşallah o uçak benim olacak. Ay bu ne be? Bu Blaze. Ama farklı bir Blaze. Dur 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 dur. Öl bakalım, öl bakalım. Şöyle gel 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 buraya. Şimdi orada örümcek kız falan var. Ona falan ateş etmeyelim yanlışlıkla. Hemen mermimizi değiştirelim. Gel bakalım buraya. Evet. Evet, seni bekliyorum buradan. Hadi. Hop. Allah. Oh dur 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 dur. Şimdi seni öldüreceğiz. Kafana kafana sıkacağım. Arkadaşlar videoyu like atmadıysanız hala atın bakalım. Şimdi bunu bir öldürelim. Ana ne çok canı varmış. Hah, öldürdük be. Ne çıktı? Çıkar şunları. Hop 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 hop. 23.65. Bakalım arkadaşlar bana ne çıkacak? 23.65. Bu olmadı. 23.65. Bu da olmadı. Bunu zaten fakir açmıştı. O zaman bu olacak. İşte bu. Şimdi açalım arkadaşlar bakalım. Sandığımızı işte burada. Hemen şuradan bir çıkalım. Allah, çıkamadık. Neyse dur, şurayı kıracağız o zaman. Şuraya koy. Arkadaşlar şimdi açıyor. <gasps> Bu ne be? Ne çıktı? Bir tane spor bir araba çıktı. Bakalım. Oo, şu arabaya bir bakın. İçi de çok hoşmuş. Bakayım bir. Oo güzel. Ferrari bir de ha. Efsane değil mi? Arkadaşlar bir tane daha bir şey daha çıktı. Bu ne? <gasps> Bu ne? Titan mı? Allah düştük. Şöyle.
Oo, Titan'ımız var. Bir dakika, bu yürüyor mu? Benzin koyalım. Hadi.
Hani? Oho, çok yavaş alıyor benzini. Peki roketi de var. Ana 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 nasıl hareket ediyoruz bakın. Oha, çok iyi. Arkadaşlar efsane. Bakalım böyle. Oo, bak uçuyoruz ve oo, çok güzel. Tamamdır, bana efsanevi bir şey geldi. Tabii bunların uçlarına da daha silahlar takılacak arkadaşlar. Silahları da koymamız gerekiyor. Şimdi hemen hızlıca bir sonraki kişi zengin olsun. Evet arkadaşlar, bana efsanevi şeyler geldi. İnşallah zengine kötü şeyler gelir.
Niye öyle diyorsun be?
Bana ne, bana ne? <laughs>
Hadi bakalım, şimdi sıra bende. Evet, iyi izleyin bakalım. Efsanevi uçağı göreceksiniz, alacağım. Şimdi benim hangisini alsam, şuradan şansımıza ne gelecek zırh olarak? Güzel. Silah olarak ne gelecek şansımıza? Oo. Enes, şu arabanı çeksene ortadan ya. Allah Allah. Al ya. Koy şunu kenara. Uğraştığımız şeye bak ya. Şimdi evet, M4A1'imiz var. Silahlar, zırhlar. Şimdi silahımız için mermi alacağız. 40 RN'de. Tamam, bunu alıyoruz arkadaşlar. Mermimizi katalım şöyle. Hop. Tamamdır. Buraya koyduk. Şimdi zırhlarımızı alalım arkadaşlar. Bunu çıkar, bunu giy. Sonra bunu çıkar, bunu giy. Bunu çıkar, bunu giy. Tamamdır. Şimdi evet, şimdi şöyle arkadaşlar, hop, mermimizi değiştirdik ve silahımızla çıkaralım bakalım. <gasps> Bu ne be? Koca şeytan. Koca şeytan silahımı çaldı. Dur. Dur dur dur. Aldık silahımızı. Öl bakalım, öl bakalım. Allah geliyor, şunun tipine bir bakın arkadaşlar. Ne kadar korkunç. Gel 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 gel. Hop. Gel bakalım buraya. Şöyle öl bakalım, öl bakalım. Ah. Bir şarjör mermi boşalttım ama hala ölmüyor. Öl bakalım. Hadi hadi. İşte bu. Ne çıktı? Şifremiz çıktı. 85. Acaba hangisi? Arkadaşlar şöyle bir bakalım. 85. Olmadı. O zaman bunu açıyoruz. 85. İşte bu. Efsanevi. Şimdi çıkaralım şunları. Ve arkadaşlar bakalım. Nerede? Hah, buradaymış. Hemen şunu ben bir şuradan nasıl çıkaracağım? Hah, şuradan tutunalım. Hadi. Hadi. Allah, merdivene tutunalım.
Hadi
Bakalım şimdi. Şöyle. Bu ne ya? Bunlar ne? Ana. Oha. İtfaiye aracı çıktı. Abi çok kötü ya. Arkadaşlar vallahi kötü çıktı ya. Cidden bakayım bir.
Cidden keşke en kötü sanırım bana çıktı. Şuna bakar mısınız ya? Vallahi billahi. Of of çok kötü çıktı arkadaşlar. İnelim bari. Dur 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 dur, gitme gitme dur. Hayır, suya gitti.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi sıra bizde. Sıramızda o zaman zırhımızı seçtik. Silahımızı seçtik. Zırhımızı aldık. Silahımız için de şöyle alalım. Şunları giyelim. Hop, tamamdır. Şimdi mermimizi de katalım. Ve canavarımızı çağıralım. Oy, gökkuşağı creeper'ı. Öl bakalım gökkuşağı creeper'ı. Ah, mermisi hemen çabucak bitiyor bunun da. Gel bakalım. Hop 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 hop. İşte bu. Bir daha vuracağız. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl. Ah, mermisi bitti. Mermisi bitti. Gel bakalım buraya. Hop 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 hop. Allah, bu ne ya? Hop, dur. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Öl bakalım, öl bakalım. İşte bu. Çıktı bakalım, ne çıktı? 55. İşte bu. Arkadaşlar 55 nerede? Burada 55 şifresi. Hemen çıkaralım şunları yukarıya. Hop, şunları çıkaralım. Arkadaşlar şimdi işte uçak bende. <gasps> Şuna bir bakın. Kocaman. Görüyorsunuz değil mi? Dur şöyle yapayım. Vay be, çok güzel. Arkadaşlar uçak bende. Rengi de çok hoşuma gitti ha. Bakar mısınız? Bu ne? Üstüne üstelik bir de tank çıktı. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bir de helikopterimiz oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel olmadı mı? Efsane oldu bence. Bakın çok